Doğduğumdan beri hep çiftçilik yaptım. E, tahsil hayatım olsa da, yüksekokulu kazansam da gitmedim ve e, köyde kalmayı tercih ettim. Burada daha yararlı olacağımı düşündüm. E, ve son on sekiz yıldan beri e, organik tarım yapıyorum. E, yerel tohumları topluyorum. Organik tarımla ilgili Ar Ge yapıyorum. E, bu konuda şu anda e, danışmanlık da yapıyorum aynı zamanda. Ve büyük şehirlerdeki e, organik beslenme bilincine ulaşmış insanlara buradan ürün gönderiyoruz. Benim çocukluğumda henüz tarım ilacı ve gübre yaşamımıza çok yoğun olarak girmemişti. Daha yeni yeni giriyordu ama ben o tarım ilacının ve gübrenin yaşamına, yaşamımıza girmediği dönemlerdeki ekmeğin, etin, e, sebzenin, meyvenin tadını alma şansına sahip oldum. Tarım ilacı ve gübre kullanmayı bıraktım. Ama alternatifini bilmiyorum. Sadece kimyasal gübre yerine bir ahır gübresi kullanılması gerektiğini, bir nadasa bırakmayı biliyorum ama hastalık ve zararlara karşı ne kullanılacağını bilmiyorum. Yöntemleri bilmiyorum, eski yöntemleri. Uzun yıllar zaten ürünlerimin neredeyse tamamını kaybettiğim oldu. Verimde çok büyük düşüşler oldu. Ortada henüz yeterince bir bilgi yoktu. E, kullanılacak yeterli girdi yoktu. Ürünlerimizi pazarlayacağımız bir pazarımız yoktu. Aynı normal insanlar gibi pazarlıyorduk. Çok çok büyük sıkıntılar çektim. Çok ağır bedeller ödedim maddi olarak. Hala da bu bedelleri ödemeye devam ediyorum. Ama daha sonra okuduğum kitaplardan özellikle Maurice Messegue'nin Tabiat Haklıdır kitabında ilk kez organik tarım lafını, ekolojik tarım lafını duyduğumda yaptığım işin organik tarım olduğunu farkına vardım. Ve ilçeden başlayıp il ve Ankara'ya uzanan ondan sonra bir organik tarım araştırması, maalesef oralar hüsrandı. Koskoca Tarım Bakanlığı'nda bile organik tarımla ilgili bilgi yoktu. Beni İzmir'e yönlendirdiler. İzmir'de Ege Üniversitesi'nde Ekolojik Tarım Organizasyonu kurulmuştu. Oradan ilk organik tarımla ilgili kitabı elime aldığımda bin dokuz yüz doksan altı yılında Profesör Doktor Uygun Aksoy'dan aldığımda yıl bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Ondan sonra bir yandan bilgi toplamaya, bir yandan da bu bilgileri uygulayıp Ar Ge yapmaya, neden sonuç ilişkileriyle, e, yap bozla işte, deneme yanılmayla, e, bugüne kadar getirdim ve şu anda çok iyi bir konumdayız. Topraklarımızın verimi, verimi çok çok iyi arttı. Neredeyse konvansiyonel üretim, e, üretimi geçtik. Organik tarımda kullanılabilecek çok fazla sayıda girdi var. Hem gübre olarak hem de, e, biyolojik ilaç olarak. Kendimi kısaca izah etmem gerekirse ben bir organik tarım üreticisi ve danışmanıyım. E, çevre ve kültür gönüllüsüyüm. Aktivistim ve doğaperestim. Şu anda dünyanın en büyük birincil sorunu, e, çevre sorunu. Doğamızı kaybettiğimizde biz de hayatımızı kaybetmiş olacağız. En önemli şey doğadır. Doğasını kaybeden toplumlar yaşamını kaybeder. Bir diğeri de kültürünü kaybeden toplum da o kültürünü asla bir daha geriye alamazlar. Onun için birinci öncelik doğa ve kültür diye düşünüyorum. Dünyaya ekolojik olarak değil, ekonomik olarak bakıyor. Gördüğü her şeyi nasıl paraya çevirebileceğimi düşünüyor kapitalist ve emperyalist sistem. O yüzden de, e, her şeyimizi yağmalıyoruz. Hani derler ya, bir avuç altın mı değerlidir, bir avuç toprak mı değerlidir? Bana göre bir avuç toprak değerlidir. Altın çünkü hiçbir işe yaramaz. Dağlar yerinde durmazsa, o ormanlar yerinde durmazsa o suyun döngüsü tamamlanmayacak ve yaşam devam etmeyecektir. Onun için bana altın lazım değil. Bana temiz su lazım, bana temiz hava lazım, bana toprak lazım, yerel tohum lazım. Bunlar olduğu sürece benim ne otomobile, ne traktöre, ne teknolojiye, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Benim sadece doğaya ihtiyacım var ve doğallığa ihtiyacım var.
Henüz daha su gelmemiş. E, suyun da tazyiği biraz az. E, geçmiş yıllarda e, Haziran başından Ekim'e kadar e, sürekli su akıyordu ve çok yüksek tazyikle ve debiyle akıyordu. E, yoncalarımızı falan yağmurlama dediğimiz o çok büyük tabancalarla sulayabiliyorduk. Ama son iki yıldan beri e, çok ciddi bir kuraklık yaşadık. Özellikle bu yıl kışın kar yağmadı, yağmur yeterli yağmadı. E, sulama göletinde su birikmedi yeterince. Onun için sadece şimdi elma ve sebzelerde damla sistemi, damlama sistemiyle yapılan sulamalara, o da yirmi günde sadece bir beş gün falan izin veriyorlar. Yani insanoğlu doğaya verdiği zararın geriye dönüşlerini yavaş yavaş görüyor. Bu daha başlangıç. Daha kuraklıktır, küresel ısınmadır, e, hastalıklardır. Her şey daha kötüye gidecek. İnsanoğlu bu kadar doğaya e, bencilce, vahşice, hoyratça davrandığı sürece, doğaya saygı duymadığı sürece, onun döngülerine, onun kaynaklarına değer vermediği sürece cezasını çekecek. Ben öyle düşünüyorum. Bak hala su gelmedi. Yoksa bu kadar mesafeden şimdiye çoktan çok yüksek bir debiyle suyun gelmesi lazım. Demek ki suyun debisi çok az. Bir de çok fasılalı verdikleri için herkes aynı anda açıyor. O yüzden yeterince bir basınç yok. İşte ilk damlalarımız gelmeye başladı. Tabii çok düşük bu debi şu anda. Ama yavaş yavaş yükselecek. Az çoğalmaya başlayacak. Birileri babasının malı gibi kutsal Anadolu topraklarını yağmalatıyor. Yeraltı, yerüstü zenginliklerini yağmalatıyor. Ve kanunlar onları engelleyeceği yerde bizim vergilerimizle beslediğimiz hukuk insanları, sözde hukuk insanları, hukuk da sözde, hukuk insanları da sözde, onları yargılayacağı yerde bu ülkenin dağını, taşını, toprağını, yaşam kaynaklarını, hayatı savunmak yerine bizleri yargılıyorlar. O görüntü bir daha asla oradaki o orman, o makilik bir daha geriye gelmeyecek. Oradaki bitkiler, oradaki karıncadan tutun kertenkelesi, yılanı, neyse orada hangi canlı yaşıyorsa onlar bir daha geriye gelmeyecek. O dağdan bir süre, bir yıl, iki yıl boyuna belki ekonomiye biraz katkı sağlandı. Bir iki kişi ekmek yedi. Sonra ne olacak? Ta kaç bin yıl önceki Romalıların açtığı mermer ocaklarını daha doğa tamir edemedi. Çünkü bunun tamiri mümkün değil. O dağlar kutsal dağlar. O dağların görevi yağan yağmuru, karı tutup E, onları depolayıp zamanında doğaya, insanoğluna vermek gibi çok kutsal bir görevi var, yaşamsal bir görevi var. Sen bunu bir anlık gelir için, bir mermer ocağı için e, bunu tahrip edersen bu bir intihardır. Buna öfkeyle e, babama mezar yaptırmadım, sadece bir yazıt yaptırdım. Hem mermer ocağına karşı olup da hem babama mezar yaptırsaydım çelişmiş olacaktım. Gandhi der ki, inandığınız gibi yaşamıyorsanız alçaksınız demektir der. O mermer ocaklarına karşı çok mücadele ettik, bedelini ödedik. Bundan çok büyük gurur duyuyorum. Çevrecilik, hayatını, yaşamını koruyorsun. Yaşamı savunuyorsun. Meşru yasanı kullanıyorsun. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi bir sürü bakanlıklar var göstermelik. Devletin tamamı göstermelik zaten. Kuruluş amacı da farklı zaten. Şimdi ben mermer ocağıyla uğraşıyorum. Alakır Vadisi H E S'lere peşkeş çekildi. Karadeniz'in o cennetleri peşkeş çekildi. Her tarafta siyanürlü altın alınıyor. Her taraf mermer ocaklarıyla delik deşik edildi. Bir yandan kontrolsüzce tarım ilacı gübre kullanılıyor. Hastalıklar alabildiğinde artıyor. Peki bunlar, bunlarla mücadele etmek, bunları önlemek kimin görevi? Tarım Bakanlığı ne için var? Çevre Bakanlığı ne için var? Çevre Bakanlığı çevreyi korumalı. Bugün Çevre Bakanlığı çevre tahribatının önündeki engel olan yasaları kaldırmak, ÇED raporlarını, şunları bunları kaldırmak, çevrenin talanına izin vermek. Sağlık Bakanlığı'nın görevi bugün insanları sağlıklı etmek mi? Hayır. O zaman Sağlık Bakanlığı varsa, biz ona vergi veriyorsak niye bu kadar kanserde artış var? Ne, neden bu kadar böbrek hastalıklarında, diyabette, tansiyonda, insanlar karınca yuvası gibi hastanelerde, karınca yuvası gibi insanlar hasta, dört beş tane hastalığı birden taşıyorlar. Kanserde büyük bir patlama var. Bu daha bir başlangıç. E bunların sebebi bilinmiyor mu? Pestisitler, gıda katkıları, ondan sonra yüzde sekseni zaten hastalıkların kötü gıdalardan kaynaklanıyor. Bunların sebebi bilinmiyor mu? Çevre kirliliği, ondan sonra radyasyonuydu, gıda katkılarıydı, şunlar bunlar. Peki Sağlık Bakanlığı'nın görevi ne? Sadece uluslararası dev ilaç tekellerinin ilaçlarının pazarlanması. Başka bir şey yok. Bakıyorsun devlete, devlet görevini yapmadığı gibi devlet bana adeta düşman olmuş. Şimdi ben devleti kendime düşman bir mekanizma olarak görmeye başladım. Bir bakıyorum bu ova bir cennetti. Bu ovanın ırmaklarında balıklar vardı. Gürül gürül sular akıyor, akıyordu. Yazın kesilmiyordu. Avlan Gölü olağanüstü bir e, doğal yaşam cennetiydi. Benim gölümü kim kuruttu? Devlet kuruttu. Sen ne hakla benim gölümü kurutuyorsun ya? Benim yaşam alanlarımı babanın malı gibi nasıl peşkeş çekebiliyorsun? Nasıl yok edebiliyorsun? Benim yaşamıma nasıl kastedebiliyorsun? Benim en büyük temel hakkım yaşama hakkım. Kanunda ne diyor? Her birey sağlıklı ve dengeli bir yaşama hak, çevrede yaşama hakkına sahiptir. Sen benim yaşama hakkımı elimden alıyorsun.
Oh.
İsrail'in virüs taşıyan, hastalık taşıyan, toprağı kendine bağımlı eden hibrit G D O'lu tohumlarını kim alacak o zaman? Bu garip çiftçi kimse almayacak. Sen hastalanmazsan Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin o beşer ilaçları kim, kim alacak? Bizim gibi üçüncü dünya ülkeleri alacak. Bakın şöyle bir kumpas var. Şöyle çok önemli bir kumpas var. Şimdi ben yerel tohum kullanıyorum. Yerel tohum benim buranın iklim şartlarına uygun. Hastalık ve zararlıklarına mukavemetli. Soğuğuna da kuraklığına da mukavemetli. Fazla gübre istemiyor, fazla ilaç istemiyor, su da istemiyor. Yerel tohum, tohum da kendi tohumum, her yıl aynı tohumu kullanıyorum. Ve bununla beslenen insanlar da sağlıklı oluyor. Bu kapitalizmin işine gelir mi? Bu emperyalizmin işine gelir mi? Bu işbirlikçilerin işine gelir mi? Gelmez. Ne olacak? Hemen emir veriliyor oradan. Washington'dan, Brüksel'den emir veriyor. Türk tarımını bitireceksin. Çiftçiyi üretimden bezdirmek için elinden gelen her şeyi yapacaksın. Yerel tohumları yasaklayacaksın. Her konuda benim pazarım olacaksın. Hem pestisitlerde hem e, inorganik gübrelerde hem de beşer ilaçlarda benim pazarım olacaksın. O da emret komutanım. doksan altı yılında çıkan bir yasayla yerel tohumlar yasaklandı. Ne oldu? Benim ambarımda yerel tohum varken bana tohum sattı. Ondan kazandı mı bir para? İkincisi, o tohum hastalık ve zararlara, kuraklıklara dayanıklı olmadığı için ekstradan çok fazla sulamam gerekiyor. Artı fazla gübre kullanmam gerekiyor ve tarım ilacı kullanmam gerekiyor. Bir de oradan kazandı mı? Profesör Doktor kulakları çınlasın Tayfun Özkan'ın çok güzel bir tespiti var. Ee, endüstriyel tohum satan firmalar aynı zamanda gübre ve pestisit üreti-, üreticileri, aynı firmalar. Tohumu sattı, gübreyi sattı, ilacı şeyi de sattı, ilacı da sattı. Bu sefer onu yiyen insanlar bağışıklık sistemi yeterince güçlü olmadığı için alması gereken antioksidanları, vitaminleri, mineralleri almadığı için bir de hastalandı mı? Al sana bu sefer bir de beşer ilaç. Kumpas böyle. Yani kapitalizm sorun yoksa bile sorun yaratıp çözüm satar. Kapitalizm insanı insan olarak görmez. Kapitalizmde doğa yoktur, insan yoktur, sevgi yoktur. Gittiğim her yerde tohum arıyorum. Tohum bulduğum zaman hazine bulmuş gibi hemen o tohumdan alabildiğince alıyorum. Üretecek miktarda alıyorum ve onların soylarını, cibilliyetlerini soruyorum. Ee, şu, şu kara, kara kılçık buğday. Bunu Kaş'ın bir köyünden buldum. Bu adam bana dedi ki bu tohum en azından yedi yüz yıldan beri kullanılan bir tohum dedi. Kaç nesilden beri dedi bu tohum kullanılıyor dedi. İşte bu, bu bir hazine. Yani yedi yüz yıldan beri artık iklimine, kuraklığına, hastalık ve zararlısına, her şeyine karşı oraya adapte olmuş. İnanılmaz derecede içindeki ruşeymi, gluteni, antioksidanı, besin değerleri yüksek bir şey.
Hani bir düşünür diyor ya, insanların çok ezici bir çoğunluğu hiçbir şeyin farkında değildir. Hatta farkında olmadığının bile farkında değildir. Rusya'da, Belçika'da ve Fransa'da yapılan eş zamanlı bir çalışmada e, G D O'lu tohumların ile tüketilen, e, G D O'lu ürünleri tüketen hamster fareleri, dünyada en hızlı üreyen hamster fareleri ikinci, üçüncü nesilde kısırlaştılar. Hem kısırlık yapıyor, hem kanser yapıyor, hem de doğal diğer e, doğadaki doğallığı da bozuyor. Yani onun tozlaşmasıyla diğer doğadaki başka e, bitkilerin de şey, genleri bozuluyor. Böylesine korkunç bir şey. Zaten bu ülkeye yirmi yıldan beri e, yasal olmayan yollardan şey giriyordu zaten. G D O'lu tohumlar giriyordu. Şimdi devletin izniyle, güvencesiyle giriyor. Sağlıklı bir çevrede yaşayan, temiz hava soluyan, temiz su içen, tamam mı? Petten değil ama temiz su içen, tarım ilacı gübre karışmamış su içen, organik besinlerle beslenen, adam gibi bir eğitim almış, adam gibi bir koruyucu hekimlik hizmeti almış. Bir insan hastalanır mı? Zulüm görmemiş, baskı görmemiş bir insan hastalanır mı? Hastalanmaz. Sen böyle eğer çevreni temiz tutarsan, gıdalarını temiz tutarsan, yerel tohumlarını korursan, o eski güzelim Anadolu'daki bütün o koca karı ilacı denilen bilgelikleri kaybettiler. Sırf neden? İlaçlar satılsın diye. O ne güzel bilgelikler vardı Anadolu'da. Ayın hareketine göre yapılan ekimler, ondan sonra hastalıklara bitkisel çözümler, o koca karı ilacı dediğimiz muhteşem bilgelikler, doğayla uyumlu yaşama, o doğayı kutsama. Anadolu korkunç bir bilgi kaynağıydı. Bunların bilgilerin hepsini yok edip her şeyi kapitalist sisteme entegre ediyorlar. Ve kapitalizmin seyir defteri biliniyor. Kapitalizmin, emperyalizmin dünyada nasıl çalıştığı, yerli işbirlikçileriyle nasıl çalıştığı biliniyor. Ama her şey biline biline, biline tepki yok karşıda. Çünkü bilinçli bir toplum yok, örgütlü bir toplum yok. Tarımı bitirerek ondan sonra insanları o varoşlara, insan büyük şehirlerin varoşlarına çekecekler. Ucuz emek, emek cenneti yaratacaklar. Ondan sonra ne olacak? Ondan sonra daha kolay tahrip edebilecekleri, yağmalayacakları ondan sonra bir kırsal alan olacak. Artı o halk bilgeliğini, o eski kadim çiftçilik bilgilerini yok ederek her şeyi e, uluslararası e, tekellere teslim edecekler. Tarımı endüstrileştirecekler. Küçük çiftçiyi yok edip arazileri toplulaştırıp hem oradaki doğayı yok edecekler, oradaki biyolojik çeşitliliği yok edecekler, hem de tarımı tamamen devasa şirketlerin emrine verecekler. İnsanların doğal bir çevrede yaşama hakkını ve kendine yetme, kendi kendine bazı şeyleri vergi ödemeden direkt doğadan parasız olarak alma hakkını elinden alacaklar. Dolayısıyla insan tam anlamıyla insandan çıkışıp bir robota dönüşecek.
Dünya nüfusu çok fazla. Kaynaklar buna yetmez. Dünya nüfusunu bir veya bir buçuk milyara indireceksiniz ve onları da bize bağımlı mankurtlar haline getireceksiniz. Köleleştireceksiniz onları. Bunu savaşla yapamazlar. yedi milyar insanı öldürmeye, topla tüfekle öldürmeye güçleri yetmez. Ama ellerinde o kadar çok güçlü silahları var ki, G D O'lar var. Bir yandan kanser yapıyor, bir yandan kısırlaştırılıyor, bir yandan yerel tohumları yok ediyor. Bugün tohumların takası da, bu permakültürün yaygınlaşması da, organik tarımın yaygınlaşması da, yani güzel olan ne varsa, hayata dair, yaşama dair ne varsa, doğal tedaviler, bunların hepsi sivil toplum örgütleri ve benim gibi Don Kişotların tarafından yapılıyor. Organik tarım konusunda iki tane uluslararası ödül aldım. iki bin dört yılında Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Teşkilatı'ndan ödül aldım. En son Almanya Organik Tarım Araştırma Enstitüsü tarafından Türkiye'nin en iyi beş üreticisinden birisi seçildim. En son Victor Ananias Dönüşüm Ödülleri'ne layık görüldüm. Organik tarım aslında e, bir anlamda yine endüstriyel bir ta- tarım sayılır. Yani endüstriyel ta- tarımın doğalı sayılır. Aslında tam tam değildir. Onun daha ileri aşamaları var. Fukuoka diye bir adam var. Bir ilah bu konuda, bir ilah bir adam. Hiç şey kullanmadan, tarım aleti kullanmadan, yani traktör, alet kullanmadan, ondan sonra tarım ilacı, gübre kullanmadan sadece yerel tohumları çimlendirilmiş toprağın üzerine serpiyor, kille kapatarak üzerine ekin saplarıyla örtüyor, ona ekin sapı devrimi deniyor. Ve ondan sonra onlar çıktıktan sonra onları biçmeden önce başka bir tohum atıyor, onları biçiyor, kellelerini dövüyor, o ekin saplarını tekrar oraya serpiyor. Bu ekin sapları onları hem yabancı otlardan koruyor, hem de e, toprağın nemini koruyor, hem de eriyerek alttan gübreye dönüşüyor. Adam bu şekilde normalden fazla pirinç, buğday ve arpa yetiştirmeyi başarmış. Victor Ananias şu ana kadar bu ülkede bakanlık yapmış bütün tarım bakanlarından daha fazla bu ülkeye faydası oldu. O bakanlıklar bu ülkenin değerlerini koruyamadılar, toprağını koruyamadılar, merasını koruyamadılar, <clears throat> yerel tohumlarını koruyamadılar. Victor Ananias tek başına bütün bu ülkenin bakanlarından daha fazla, teşkilatlarından daha fazla bu ülkeye faydası oldu. İşte bizim gibi Don Kişotlar, organik tarım yapıp da henüz ürünlerini satamayan, güç durumda olan, ekonomik sıkıntısı olan insanlara destek olsun diye ekoturizm diye, tarım turizm takası kısaltılmışı tatuta diye bir sistem geliştirdi ve bunda, bunun yerleşmesi için de hibe falan da aldı. Şimdi bunun bu iki te- temel üzerine kuruluyor. Ee, bizim gibi ekolojik tarım yapan çiftlikleri belirlediler, bunu kitapçık olarak yayınladılar ve bunu dünyadaki bir paylaşım, e, İngilizce olarak paylaşım sitesinde yayınladılar. Şimdi bize dünyanın dört bir yanından e, insanlar geliyor, konuk olarak geliyorlar.
Çekim şey, burada bir şey var. Kazı yapılıyor.
Ne kazısı?
Bu burası erken Bizans geç Roma döneminde top, insanların kapattığı bir höyük burası.
Hmm.
En altta kral mezarı varmış. O, o, o üstte kentin şeyi var, e, şehrin e, meydanı var, e, halk mezarlığı var falan. E, bayağı bir, yani kaç yıldan beri devam ediyor. Bu dönemlerde geliyor e, Bilkent Üniversitesi, bir de Amerika'dan bir üniversite beraber ortak yürütüyorlar. İki, iki ay falan çalışıyorlar, gidiyorlar yine.
Önce şeye gideceğiz, e, ineklerimize ot getireceğiz beraber. Sonra vişnemiz toplanacak. Vişneleri toplayabiliriz.
Elmalar.
E, daha sonra elma teklememiz olacak. Ondan sonra şey araka bezelyemiz var. Onların kuruları e, yolunacak. Ya biz on sekiz yıldır organik tarım yapıyoruz.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz bu işte? on sekiz yıl.
İşte böyle sizin sağ olun yardımlarınızla, gönüllerimizle, konuklarımızla, işte bilgi takas birbirimize paylaşımla ilerletmeye çalışıyoruz.
Estağfurullah.
Abi sadece inmeyin, yerleşin, bizi bekleyin. Yanlış anladın.
Bunlar geliyorlar, bizim kerpiç evimizde kalıyorlar, organik besinlerle besleniyorlar. Sebzeyi meyveyi se- e, sezonunda dalından koparıyorlar. Bir yumurtayı folluğundan alıyorlar. Bir kuzuyu seviyorlar, bir civcivi seviyorlar. Ee, organik tarımın nasıl yapıldığı, sağlıklı yaşam konusunda falan bu konularda ben onları bilgilendiriyorum.
Eşim, e, eşten öte benim can yoldaşım, hayat arkadaşım, bedenimin, ruhumun yarısı. E, benim şu ana kadarki bu zorlu mücadelemde, başarılı olmamda en büyük faktör odur. O tam bir bereket tanrıçası Kibele, tam bir kadıncı kana, tam bir Anadolu kadını. Ee, özverili, becerikli, çok e, iyi niyetli, dürüst, misafirperver, cana yakın, herkesin sevgilisi.
Evet, şimdi araka e, tarlamızdayız. Bir kısmı olgunlaştı, bir kısmı daha yeşil. E, gönüllümüzle birlikte kurularını toplamaya çalışıyoruz. Tohumlarını alacağız çünkü onları hasat yapıyoruz şu anda. Biraz yolduk. Şu anda e, güneşten dolayı hava kurudu, şeyler kurudu. E, bezelyeler kurudu. Onun için dökülme yapılıyor, oluyor. Onun için şu anda bırakmak zorundayız ve sabahın erken saatlerinde yapmamız gerekiyor. Yani tanelerimiz dökülüyor, tohumlarımız. O zaman olmuyor.
Ya.
Kurumuşları mı alıyorsun?
Ha.
Evet, şöyle kurular.
Ya iyi.
Kökünden mi yoksa?
Kökünden, kökünden.
Kökleri kolay çıkıyor ya. Durum nedir? Sorun nedir? Çözüm nedir? Herkesin bireysel anlamda gerek üretici gerek tüketici konumunda e, yapabileceği bir şey vardır. Bu bizim e, sistemin bize empoze ettiği bu intiharların, vahşetlerin, cinayetlerin dışına çıkabilmek için, başka bir deyişle kapitalizmde çatlaklar açabilmek için, kapitalizmi yaralayabilmek için bir defa önce sade yaşamayı öğrenmek gerekiyor. Az üretmeyi, az tüketmeyi, azla yetinmeyi, gıda tüketiminde de, enerji tüketiminde de sade olmayı, az ve oz ol, olma, e, olmamız gerekiyor. Organik tarım kuralları tüketici tarafından oluşturulan ama konvansiyonel yani zehirli endüstriyel tarım da kuralları üretici tarafından konulan bir e, üretim şeklidir. Dolayısıyla yarı üretici dediğimiz bilinçli tüketicinin yapacağı iş gidecek çiftçisinden ya hazırdaki ürünleri alacak veyahut da hiç üretim yapmayan insanlardan bile organik ürün talebinde bulunacak. Ben ona güvence verecek, destekleyecek. Ancak bu şekilde organik tarım yaygınlaşabilir. Yoksa bu kadar pahalı girdiyle, bu kadar az destekle, bu kadar kötü politikalarla organik tarım desteklenmez. Şey, organik tarım gelişmez böyle bir talep olmadığı sürece. Eğer gücüm yetseydi avazımın çıktığı kadar bütün insanların kanı dondur, kanını donduracak kadar durun, önünüz uçurum diye bağırmak isterdim. Bize uygarlık diye, modernlik diye yutturdukları bu intihar, bu kepazelikten, e, bu katliamdan, bu vahşetten bir an evvel geriye durmalı. İnsanoğlu şu anda korkunç bir uçuruma doğru gidiyor.